Evet sevgili dostlar, herkese merhaba. Bugün yine farklı bir aksiyondayız arkadaşlar. Farklı bir etkinlikteyiz. Şimdi bilmediğim bir meraya geldim arkadaşlar. İlk defa geliyorum. Şöyle herhalde ormanın içinden muhtemelen güzel bir yere gidiyor olacağız ama bilmiyorum nereye gittiğini gerçekten. Şöyle bir küçük bir patika yol gidiyor. Şimdi arkadaşlar sol tarafımızdan nehir geliyor. Sağımız okyanus. Şimdi ben de tam nehirle okyanusun birleştirdiği yerden avlanmaya gidiyorum. Ama bilmiyorum yani bu şu anda bu patika nereye gidiyor? Hiç bir fikrim yok. Umarım denizin kenarına çıkıyordur. Map'te çok görünmüyor uyduda. Bakalım. Umarım güzel bir yere gidiyordur arkadaşlar. Şöyle biraz sonra bakın karanlıklaşmaya başlıyor. Umarım güzel bir aksiyon olur bizim için. Ee, GoPro'da bir aksilik çıktı. Kaydetmiyor. Ee, ama çözmeye çalışacağım şimdi. Merada görüşürüz arkadaşlar. Bugün e, amacımız levrek. Levrek kovalayacağız. Oh, çok güzel. Çok güzel bir yere geldik. Evet dostlar. Oh. Haha, çok harika. Evet dostlar. İnanılmaz bir manzara. Şöyle. Vay be, hiç bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Şimdi arkadaşlar burada devam edeceğiz. Bugün amacımız tamamen levrek odaklı bir av. Ee, akşam da bir tane bildiğim mera var buraya çok yakın. Orada avlanacağım eğer bu gittiğimiz uç taraf e, çok verimli değilse. Ama verimli olacağını sanıyorum. Çünkü tam nehirle okyanusun birleştiği akıntılı bir yer. E, bu nehir de büyük bir nehir ve temiz bir nehir. Onun için e, muhtemelen balıklar bekliyordur nehrin ağzında. O, o noktada çünkü e, çok fazla yem vardır balıklar için. Şimdi GoPro'daki sıkıntıyı çözersem umarım güzel videolar çekmiş olacağız bugün. Ben şöyle arkadaşlar gitmeye devam edeyim. Hatta ben susayım, arkaya bir müzik koyayım. Şöyle birlikte bu yürüyüşün tadını çıkaralım arkadaşlar. Biraz sonra Mera'da görüşürüz arkadaşlar.
Spin L R F levreklerin peşinde. Dağ taş gez at çek yap balığı kafesle. Sonra güzel bir marine. Levreği mangalda güzelce yerle. Masmavi sulara hoş geldin, birlikte levrek peşine düşelim. YouTube'da beni izle ve beğen, keyifli avlarda sen de eğlen. Levrek peşinde, heyecan dolu macera, masmavi denizde keyfe dalan. Levrek peşinde trofeleri arıyorum, polok çıkınca geri salıyorum.
Evet dostlar. Atış noktamı seçtim. Tam olarak şurası. Bakın burası açık okyanus. Bayağı rüzgar da esiyor. Şurada bir balıkçı arkadaş daha var. Ben tam şu noktadan arkadaşlar rüzgarımı arkama alıp şuraya doğru bir atışlar yapacağım. Derin görünüyor. Bakalım, metalleri de kullanırım muhtemelen. Hadi bakalım, rast gelsin arkadaşlar. Biraz. Arkadaşlar gerçekten manzara inanılmaz. Şimdi metalle atış yaptım. Dibe çıkmasını bekliyorum. Ama burada levrek olacağını sanmıyorum. Çünkü çok derin mera. Bakın arkadaşlar, şu karşı benim levrek meram. Sığ bir yer. Biraz sonra şimdi burayı bırakıp oraya doğru gideceğim. Çünkü tam ee, gelgitin yükseldiği anlar şu anda. Tam oranın anları. Hemen şurası arkadaşlar. Son bir iki atışım burada. Bir sonraki merada o zaman görüşelim. Çünkü burada balık geleceğini sanmıyorum. Burada ama çok iyi uskumru gelir. Ama uskumru sezonunda daha biraz daha var arkadaşlar. Evet, biraz sonra görüşürüz. Evet dostlar. Bu noktada atışlar yaptık ama alt taraf çok e, kum. Yani dümdüz bir zemin. Hiçbir reef alanı yok. Şöyle map'ten baktım, şu ileride kayalar var. Onların altı daha böyle reef, daha böyle kayalık, yosunluk. Ee, muhtemelen orada daha fazla şey canlılık vardır. Kuşlar da yavaş yavaş gelmeye başladı. Zaten daha e, gelgit yeni yeni yükseliyor. Biraz da orada deneyeceğim arkadaşlar. Ona göre e, yer seçimimi yapmış olacağım. Biraz sonra şu ileride görüşürüz arkadaşlar. Evet dostlar, o tarafa gidemedik. Şuraya inmek istedim ama meğersem patika yokmuş oraya inecek. Çok dik yerler vardı. Ben de hiç uğraşmadım bile. Yapacak bir şey yok. Şimdi şu ileri gideceğim. Eğer güzel atacak yerler bulursam atacağım, yoksa ee, levrek olduğunu bildiğim bir meraya geçeceğim arkadaşlar. Ama buraya gelmek çok güzeldi. Harika bir deniz var. İşte ise görmüş olduk arkadaşlar. Biraz sonra görüşürüz. Şimdi dostlar, şimdi dostlar, şimdi şöyle bir yere geldim. Şurası tam nehir ağzı. Buradan da okyanustaki su yükseliyor şu anda. Şöyle arkamda hatta güzel bir abey, yani manastır gibi bir yer eski. Şimdi burada birkaç atış yapacağım arkadaşlar. Balık alırsam e, açarım videoyu. Şurada bir hareketlenme var. Hemen oraya yapmam lazım. Evet dostlar, az önce balık vurdu. Ama maalesef kaçırdım. Burada balık var arkadaşlar.
Bakalım neydi? Muhtemelen levrekti arkadaşlar. Burası tam şu anda nehir şuradan geliyor. Okyanus da buradan birleşiyor. Tam e, çok verimli bir nokta olması lazım arkadaşlar. Az önce balık vurdu. O balığı almam lazım benim. Veya onun yanındaki diğer balıklar olabilir. Evet, atıyoruz tekrar. Maalesef GoPro sadece on beş saniye çekiyor. Evet dostlar, burada balık var. Kesin eminim buna. Bakalım yakalayabileceğiz mi? Çok iyi ama şöyle koyu renkli bir sahte takmak istiyorum. Çünkü muhtemelen burada kefal var. Kefaller de koyu renkli olduğu için şöyle yeşil bir sahtem var. Şunu takacağım arkadaşlar. Yeşil. Yani kefale en çok benzeyen sahtem bu galiba. Ee, ondan sonra artık diğer sahteleri ve veya evet, demiyorum. Güneş battı sayılır arkadaşlar. Şu anda e, gelginin de en yüksek olduğu ana çok yakınız. Şimdi şu tarafta oynaklar vardı. Oraya bir atayım. Şöyle geze geze bu şeritten atışları yapacağım arkadaşlar. Şu ileri de atayım. Güzel. İyi gidiyor. Rüzgar da çok az. Dostlar sonunda aldım balığı. Bakalım ne? Levrek. Oo, levreğe benziyor. Hadi bakalım, kaybetmeyeyim lütfen. Oo, çok çok yüzeyde, çok yüzeyde. Ya yapma yapma yapma. Peki gel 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 gel. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Gel gel gel, sakin ol, sakin ol. Hemen ağzının dibinde arkadaşlar. Kaybetmem inşallah.
Hemen şöyle kaldırıp, oh çok güzel. <laughs> Yine ispendeyi bulduk arkadaşlar. Bakın ağzının dibinde demiştim ama. Ağzının dibine hemen çıkartayım şöyle. Sakin ol, sakin ol, gideceksin. Sakin ol. Aferin sana. Oh pardon. Aferin sana oğlum. Sakin ol, gel. Arkadaşlar. <laughs> Güzel bir ispendek. Şöyle. Bayağı bir uğraştırdı bizi. Hemen ağzının kenarıyla tut- tutulmuştu. Çok güzel arkadaşlar. Evet, tabii ki yolluyoruz. Ee, yaklaşık bir yirmi beş santim falan var herhalde. Çok küçük. Hemen şöyle yollayalım. Ve gidişini izleyelim arkadaşlar. Hadi oğlum. Yavaş yavaş git. Evet, hemen kaçtı gitti arkadaşlar. <laughs> Çok iyi. Burada levrek olduğunu biliyorum ama küçükler. Ee, bakalım belki daha bir tane büyük bulabiliriz arkadaşlar. Bu arada şu sahte aldı. Diğer, diğer sahteyle bayağı bir atış yaptım ama maalesef o alamadı. Ama bu renge geldi arkadaşlar. Bakalım bir tane daha bulabileceğiz mi? Veya daha büyüğünü. Yavaş sarıyorum artık çünkü hava karardı. Arada bir ses, şöyle ses çıksın diye jerk hareketleri yapıyorum arkadaşlar. Evet. Güzel. Küçük bir levrek aldık arkadaşlar. Birkaç tane daha alsam çok süper olur tabi. Evet. Şimdi çalışan sahte bu olduğu için hiç sahteyi değiştirmeden tekrar bu kısmı tarayacağım arkadaşlar. Evet, daha yakaladım. Bir levrek daha. Muhtemelen aynı boy. Hatta aynı balık mı acaba diye düşünüyorum. Yok, aynı balık değil muhtemelen. Biraz daha küçük. Evet arkadaşlar. Yine küçük bir ispendek. Aynısı değil muhtemelen. Evet, küçücük. Evet arkadaşlar. Şöyle güzel bir levrek daha. Küçük bir bebiş. Şimdi bunu yine salacağız. Ama ilk önce bir fotoğraf çekeyim. Ondan sonra salayım kendisini. Hatta video çekeyim. Evet, güzel küçük bir yakışıklı. Şöyle yavaşça salıyoruz. Hadi bakalım. Evet. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Ee, buralarda yakaladım hep. Bir, bir önceki de burada yakalamıştım.
Muhtemelen e, şimdi su artık geri çekiliyor arkadaşlar. Muhtemelen onlar da suya ters durup balıkları bekliyorlar. Evet dostlar, avı bitirdik. Bayağı saat onu geçiyor artık. Güzel bir yerde. Şöyle şu manzara eşliğinde şöyle bir yerde levrek tutabilmek gerçekten hoş. İki tane ispendek alabildik. Ee, ikisi de çok tatlıydı. İkisi de geri salındı arkadaşlar. Çok verimli bir gün değildi ama e, hani daha böyle geziye yakın bir şey oldu. Sonuçta amacımız mera keşfetmekti. E, burayı da keşfetmiş olduk. Yani böyle arkadaşlarla falan gelip levrek tutmak için gayet iyi bir yer. E, çünkü oturacak yerler var. Şurada lavabo var, musluk var. Gayet güzel arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim izlediği için. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bu bir kanal değil sadece, bu benim kendi yolumun ruhu. Levrek peşinde.